Bölüm 25. Son Yemek. Nikonya şehri sakinleri her zamanki gibi sıradan bir güne uyanıyorken, zindanın içinde Gulag uykusuz gözlerle bağırmaya başladı. Elindeki serumla çocuk gibi koşuşturan bu ihtiyarın sesi Nafız'ı uyandırdı.
Anladık, tamam. Başardın, kes bağırmayı. Yanıma gel. Seninle konuşmam gereken konular var.
Gri cübbesini üstünden atmış bir halde koşuşturan Gulag, heyecanını bastırıp henüz uykudan yeni uyanmış dişi orkun yanına yürümeye başladı.
Erkek güzeli, tebrik ederim, serumu yaptın da uygulaması konusunda bir planın var mı?
İlk andaki coşkusu dinen Gulag, aklındakileri söylemeye başladı.
Efendim, Godfrey uzun yıllardır kendisini güçlendirecek bir iksirin peşinde. Bunu sağlayabileceğimin vaadiyle bunca zamandır bazı imtiyazlar elde ettim. Elime, kullanıcısına kısa süreliğine büyük miktarda kudret kazandıran bir tarif geçti ama maalesef bazı bölümleri eksik durumda.
Durumu kabaca anlayan Nafız, içinde şeffaf bir karışım olan tüpü Gulag'a fırlattı.
Tüpte istediğin etkilerin çok daha iyisini gösterecek bir ilaç mevcut. Lakin kısa süre sonra kullananda yaratacağı yıkım inanılmaz boyutlara ulaşıyor. Bunu şehir lorduna uygulattıktan sonra kesinlikle ondan darbe almamaya çalış. Aksi halde öleceğinin üstüne bahse girebilirim.
İkili konuşmalarını sürdürürken Alyon istirahate çekildiği oyuktan yavaşça dışarı çıktı. Kan çanağına dönmüş gözleri bütün gece uyumadığını işaret ediyor, koca ork ha düştü ha düşecek vaziyette yürüyordu. Kendisini gören Gulag yavaşça ayrılırken sessiz bir halde Nafız'ın yanına gelerek oturdu.
Nafız, bütün gece ustamın hayatını gözden geçirdim ve gördüm ki böyle mükemmel bir kişi bile en sonunda düşmanlarına karşı yenik düşmüş. Ne kadar düşünürsem düşüneyim, buna neden olabilecek sadece iki şey bulabildim. Yalnızlık ve sadakat.
Mora ve Alyon topluluklarının gelecek varisleri konumunda bulunduklarından etraflarında pek fazla kişinin olması mümkün değildi. Hayatlarının çoğu sıkı eğitim ve dövüş antrenmanlarıyla geçmişti. Bu durum etraflarında onlara destek olacak arkadaşlarının varlığını engellerken içten içe kin besleyen kişilerin türemesini de sağlamıştı.
Benim kararım sadakatini ispatlamış, olabildiğince kişiyi yanımızda tutmamız ve ölümcül bir tehlike anında hep beraber düşmanla savaşmamız yönünde. Şu andan itibaren bu düşüncelerle beraber yolculuğuma devam edeceğim.
Nafız, sözlerini bitiren Alyon'un ensesine kahkahalar eşliğinde tokadı yapıştırdı.
Ulan koca kafa. Biraz bile olsa beyin taşıyormuşsun galiba.
Çıkan ses henüz uyanmamış kişilerin de güne başlamasını sağladı. Geniş avluda toplanan insanlar lapa benzeri bir yemeği tabaklarına almak için sıraya diziliyordu. Zebaniler yarı bilinçli yaratıklara çeşitli vücut parçaları atarken Nafız yemek sırasına doğru ilerledi.
Eğer başarılı olursak bundan sonra yemek sıkıntısı çekmeyeceksiniz ama aksi bir durumda bu yemek büyük ihtimal son yemeğiniz olacak.
Nafız'ın sözlerine başta sevinen kalabalık sonradan duydukları nedeniyle karamsarlığa kapıldılar.
Madem son yemeğiniz olma ihtimali var, o zaman krallar gibi yiyeceksiniz.
Vahşi yaratık etlerini önlerine attığında kalabalık hayretle bağırdı. Uzun süredir en aşağılık sınıf mahkumların yemekleriyle beslenen bu insanlar et yiyebilecekleri için çok heyecanlıydılar. Lapanın piştiği kazanı devirip içine canavar etlerini atarken kimi insanların gözlerinden yaşlar akıyordu. Karanlık mağarada yaşamak zorunda olan insanlar neşeyle yemeklerini yerken Gulag iki mahkumuyla beraber şehir lordunun yanına gitmek için yola çıktı. Zindanın girişinde bekleyen bir grup askerin eşliğinde sarayın içinden geçerek şehir lordunun odasının kapısına ulaştılar.
Efendim, Lord Gulag huzura kabulünü ister.
Kapı muhafızı gelen grubun haberini içeri verdi ve hemen ardından tık nefes konuşan birinden yanıt geldi.
Hemen oldu.
Gulag, mor kelepçelerle bağlanmış mahkumlarla beraber taht odasına girdiğinde Godfrey önündeki mükellef sofradan yemek yemekle meşguldü. Bu sahne karşısında Nafız yandaşının kulağına doğru eğilerek
Sanırım bugün gerçekten birilerinin son yemeği olacak.
dedi. Diliyle dişlerinin arasını karıştıran Godfrey ağzını cübbesinin koluna silerek konuştu.
Dün iki orku kale kapısında infazdan kurtardığını duyduğumda inanamamıştım ama görüyorum ki sadece bununla kalmayıp onları benim huzuruma da getirmişsin.
Gulag hemen bir dizini yere vurarak konuşmaya başladı.
Yüce Lordum, söylenenler doğrudur lakin eksiktir. Bu iki barbarın ellerinde bulunan bir cisim yıllardır uğraş verdiğim ilacın tek eksik maddesiydi. Bütün gece üstünde çalışıp size müjdeli haberi vermek için onları zindanımda alıkoymak zorunda kaldım.
Gulag sözlerini bitirince ağzında lokmaları geveleyen şehir lordu hepsini dışarı püskürterek konuşmaya başladı.
Oldu mu? Yıllardır sonucunu beklediğim ilacıma sonunda kavuşuyor muyum? Bu işin şakası olmadığını biliyorsun değil mi Gulag? Tabii ki efendim. Elimde iki doz mevcut. Bu kısa sürede sizin için en iyisini yapmaya çalıştım.
Nöbetçilerle göz göze gelen Gulag'ın bir işaretiyle iki ork yüzüstü yere fırlatıldı.
Bu iki yabaninin cezasını huzurunuzda vererek bu güzel günü bir nebze daha şenlendirmek istedim lordum.
Gulag yerde yatan orkları eliyle gösterirken neşeyle kahkahasını patlattı. Dışarıdan görünen sahnenin aksine sıska adamın neşesi iki orku şehir lordunu etkisiz hale getirecek mesafeye atabildiği içindi. Bir süre ikilinin hareketlerini gözlemleyen Gulag'ın kahkahaları her geçen an tatsız bir hal almaya başladı. Bunun nedeni şehir lordunu kıskıvrak yakalaması gereken ikilinin düştükleri yerde kafalarını kaldırmadan yatıyor olmasıydı. Odanın içinde kahkahalar yankılanırken Alyon sessizce
Kaç kişi var?
dedi.
Gölgelerde gizlenen 8 kişi var. En az yarısı usta asker seviyesinde. Böylesine izbe bir şehirde bu kadar uzmanın ne işi var ki?
İkili müdahale mesafesine girdiklerinde daha önce hissedilmeyen birçok aura odanın çeşitli köşelerinden yayılmaya başladı. Auraların sahiplerinin bu mesafeden Nafız'ı engellemeleri mümkün olmasa da kaçmaları halinde şehir lordunu kuklaya çevirme planlarının suya düşmesi kaçınılmazdı.
Olayların akışını biraz daha gözlemleyelim.
Alyon fısıltı halinde konuştuktan sonra numaradan zorlanıyormuş gibi ayağa kalktı. İki orkun bu bitik hali şehir lordunun neşesine neşe katıyordu. Sağ kolu olan sıska ihtiyara dönerek
Gulag, kendin bütün gece çalışırken zebanilerini boş bırakmamışsın sanırım.
şehir lordunun iltifatı üzerine başını hafifçe eğerek selam veren Gulag
Efendim, zindanım emirlerinize karşı gelen herkes için bu dünyada cehennemi yaşattığım bir yerdir.
dedi.
Çok güzel, çok güzel. Şimdi uzun süredir beklediğim anın tadını çıkarmak istiyorum. İlacımı getir bana sevgili hizmetkarım.
Gulag odanın içinde bulunan savaşçıların varlığından habersiz şehir lorduna doğru yürümeye başladı. Elindeki muhafazadan ilacı çıkarırken şehir lordunun surat ifadesi aniden değişti. Sanki bir şeyler duymuş gibi dikkat kesilen şehir lordu Gulag'ın gözlerine bakarak
İlacı önce kendine uygulayacaksın.
dedi. Gulag, şehir lordunun ilacı önce başka birinin üstünde denemek isteyebileceğini tahmin ediyordu. Fakat bu kişinin kendisi olacağını hiç düşünmemişti. O an daha önce duyduğu bazı sözler aklında yankılandı.
Lakin kısa süre sonra kullananda yaratacağı yıkım inanılmaz boyutlara ulaşıyor.
Günlerinin çoğunu karanlık ve rutubetli zindanında geçiren Gulag, fiziksel olarak yıkılmış bir halde yaşarken, ilacın yan etkilerine de maruz kalırsa hayatta kalma şansının çok düşük olduğunu biliyordu. Her şeyin farkında olarak ilacı kendine enjekte ettiğinde, en kötü senaryoda Godfrey'i de beraberinde götürmeyi kafasına koymuştu.
Hey sıska moruk! Aldığın ilaç şehir lorduyla senin kalkmayan kuşlarınız için miydi? Ne oldu? Son günlerde birbirinizi iyi beceremiyor musunuz?
Kısa sürede birçok ihtimali göz önüne alarak düşünmek zorunda kalan Gulag, mahkumların olduğu yerden gelen tiz sesle irkildi.